Arkadaşlar merhaba. Birazdan size evdeki balkonda beslediğimiz güvercinleri göstereceğim. Videolarını çektim. Bu videonun peşine ekleyeceğim onları. Güvercin yavrulamış. İki tane yavrusu var. Kalkmıyor yerinden. Biraz önce buğday atayım diye gittiğimde kalktı. Neyse buğday attım, sonra geldi. Onları kameraladım bir kısmını. Ankara'da evdeyiz. Denizden şey getirmiştim. Organik domates. Bir balkonda onları ekeceğim inşallah. Bir balkonda güvercinleri <laughs> besliyoruz. Yaban güvercini, bunun bizle alakası yok yani. Bir balkonda da sosyal alanımız var. Bu şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz ben inşaat mühendisiyim. Proje çiziyorum. Evdeki balkonlara çok önemsiyorumdur yıllardır. Bu sefer de 3 balkonlu eve denk geldik Allah'tan Ankara'da. Hepsini değerlendirmeye çalışıyoruz. Videolarıma bu şekilde devam edeceğim. Güvercinin babası da mı geldi acaba? Bir bakayım, birazdan çekeyim onu da olmazsa. Başka güvercinler gelmiş ziyarete. Buğday atınca herhalde onlar da geldiler. Aslında belki bir güvercin yuvası yapılıp da konulabilir ama orada idare ediyorlar şimdilik. İzmit'teki evde de güvercinler için bir yuva yaptırdım bizim Sofya Ali'ye, marangoza. Ne oldu ne gitti bilmiyorum. Güvercin gelip gitmiyor mu bakacağım. Burada da bir yuva yaptıracağız herhalde, öyle gözüküyor. Üçüncü katta olduğumuz için kedi de gelmiyor buraya. Hayvanlar rahat. Bu şekilde yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Etrafta da biraz yeşil alan var. Orada da otluyorlar. İnsanların bazıları ekmek veriyor. Böyle devam ediyor hayat. İnşallah videonun devamını seyredin. Güvercinler güzel. Evet arkadaşlar. Yavruları görüyorsunuz. Güvercin yavruları iki tane bahçede. Balkonda pardon. Anneleri şimdi kalktı. Yem attım ona biraz buğday. Ürktü herhalde ama sanırım birazdan gelir. Anneleri kalkınca ben de dedim şey yapayım. Bir çekeyim bari. Neyse kapatayım da üşümesin hayvancağızlar. Anneleri gelir herhalde. Evet, anneleri geldi gördüğünüz gibi. Evet, indi aşağıya. Gördüğünüz gibi buğdayları yiyor. Ben de kenardayım. Az önce buğday atarken anneleri kaçmıştı. Hemen geldi peşine. Yavrular gölgede ama görüyorsunuz sanırım yavruları. Az önce göstermiştim. Biraz daha yakınlaştırabilirim ama annesini ürkmek istemiyorum. Kenardan <laughs> çekiyorum. Yesin hayvancağız. <laughs> Biraz yakınlaştırayım. Bir daha yavruları gösterebilirim size belki. Gördüğünüz sarılar yavrular. İnşallah büyüyecek. <clears throat> Tabii diğer baba kuş nerede, ne yapıyor, ne alemde durum bilmiyorum onu. Pek görmedim. Anneyle bu civcivler yeni çıktı herhalde. Şu kabuğu görüyorsunuz orada. Göstermiştim size. Daha önceki video başında. Gördüğünüz kabuk. Ürkmesin hayvan biraz. Dünden beri yavruların üzerinde anne. Yemek yedi mi arada yemedi mi bilmiyorum. Baba nerede onu da bilmiyorum. Değişiyorlar mı yerlerini acaba? Muhakkak bir ortak çalışma yapıyorlardır ama. Hayırlısı inşallah. Evet arkadaşlar, Ankara'daki evdeyiz, balkondayız. Güvercin yumurtlamıştı. Civcivi de çıkmış. Yumurtayı görüyorsunuz. Bakın göstereyim size yumurta kabuğunu. Sanırım yavrusu altında. Fazla da tedirgin etmek istemiyorum. <laughs> Üremeye ve üretmeye devam ediyor. Rus. Dünyada tüm canlılar üremeye yakındır arkadaşlar. Üremeye meyillidir. Yeter ki imkanları olsun. Bize güvercinlere bir balkonu bıraktık artık. Tabii ki gübrelerinden de faydalanmayı düşünüyorum. Diğer balkonda organik tarım yapacağım saksıda. Bu hayvan gübreleri var görüyorsunuz. Onları da inşallah şey yapacağım. Toparlayacağım. Bunlar biraz şimdi sert olur. Onun için önce suya koyacağım, yumuşatacağım. Suyunu vereceğiz artık saksılara. Biraz bekletmemiz lazım. Hayırlı günler.